iki bin yirmi bir Eylül itibariyle Mamak Araplar'da, iki bin yirmi iki Şubat itibariyle Etlik Osmanlı İş Merkezi'nde yeni birimlerimizi ekledik. Yaşlı ve engelli vatandaşlarımıza da hizmet sunumunda bulunmaktayız.
Bize sepetlerde kuru halde çamaşır teslim ediyorlar.
Burada istediğimiz kadar yıkamamıza izin veriyorlar.
Burası olmasaydı sıkıntı olurdu benim için.
Bu sorunlarımın hepsi ortadan kalktı.
Güzel bir avantaj bizim için.
Ben eve çıktım yeni ve makinem olmadığı için yıkayamıyordum.
İstediğim zaman çamaşırlarımı getirip yıkayabiliyorum.
Hizmetten tam memnunum.